Evet, bugün neredeyse hepsiyle aynı olan iOS on yedi tanıtıldı. Tabii ki telefon, tablet, bilgisayar her şeyi güncelledik. Ama ilk olarak tabletten başlıyoruz. Bakalım ne gibi güncellemeler gelmiş, ne gibi yenilikler gelmiş. Yani bunu zaten aslında biliyorduk ama benim böyle hoşuma giden bazı şeyleri bir bakalım hadi birlikte neler var. Burada en güzel özelliği bir kere kilitli ekran özelliği. Kilitli ekranı artık aynı iPhone'lardaki gibi özelleştirebiliyoruz. İster kilitli ister menü ekranındaki durumlara bakabiliyoruz. Ve burada neler yapacağımıza bir bakalım. Şimdi ilk olarak buradaki en güzel şeyi size göstereyim. Artı butonuna bastığımızda neler yapabiliyoruz. Öne çıkanları buraya eklemişler. Hava durumu falan tamam ama size en güzel kısmı göstereyim. Birincisi bir kere bu. Bu kısım normal iPadOS on yedinin resmi olanı. Burada işte istediğimiz gibi derinlik efektini kapalı açık yapabiliyoruz. Saati görüyorsunuz. Buradaki tonları mesela açık ton, koyu ton veya işte otomatik yapabiliyoruz. Ama bunun dışında bence ben şuna bayıldım. Şimdi bu nedir? Bu biri Apple'ın normal Hello logolu karşılaması aslında. Ve hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden tatlı. Ekran animasyonlu bir durumu mesela. Bunu seçtik. Araç takımları ekleyelim buraya. Mesela ne ekleyebiliriz? Hava derecesi, gün batımı. Ondan sonra pil ekleyelim ama sadece kalem diyor. Onu öyle eklemeyelim. Nerede piller? Labs. Bunu ekleyelim. Mesela hepsini alsın. Pili de buraya takayım. Pili de orada gösteriyor olsun. Mesela saat ekleyebiliriz. Burada istediğimiz saati veya tarzını seçebiliyoruz. Çok çok güzel. Widget'ları ister küçük ister büyük dilediğimiz gibi bu arada kullanabiliyoruz. Onun dışında buradaki saat kısmını bildiğiniz gibi küçültüp, inceltip, kalınlaştırıp istediğimiz gibi yapıyoruz. Renk tonunu da bu arada şeye göre değiştirebiliyoruz. Ekran kısmına göre değişebiliyor. Mesela böyle şöyle olsun. Şu daha sempatik. Ben böyle şeyleri severim, yazı karakterlerini. Üsttekinde de küçük bir widget atayabiliyoruz. Aynı telefondaki gibi, yani biraz daha iPhone'a benzemiş bence. Ben beğendim. Güzel olmuş. Bunu duvar kağıdı çifti yap dediğimde şu anda işlem tamam ve daha güzel bir şey göstereyim. Hop, açtığımda animasyonu gördünüz mü? Hop. Çok hoş ya. Baksana. Çok güzel geçiyor. Ve daha da güzel bir şey göstereyim. Ekranı kilitlediğimde çıkana bakalım. İşte bu. Süper bir animasyon olmuş bu. Ama daha da güzeli var. Bunu kapattım. Tekrar açtım. Bu sefer farklı bir dil. Kapattım. Bir daha açtım. Farklı. Kapattım. Açtım. Sürekli farklı dillerde değişiyor ve animasyonu da değişiyor. O da çok güzel. Mesela burada bak ince uzunken biraz daha büyük. İşte biraz daha ona göre. Daha bak mesela büyük. Buradaki işte arka fonu öne mesela atayabiliyor. Ya benim hoşuma gitti açıkçası bu.
Burada diğer bir özelliğimiz sağlık uygulaması ile alakalı. Tabii ki bu da yine saatle ve iPhone'la böyle eş zamanlı olarak çalışıyor. Burada baktığınızda sağlık verileri indiriliyor diyor mesela. Hala benimkiler güncelleniyor. Ama burada duygu durumlarla alakalı mesela şu an nasıl hissediyorsun, işte bugün genel olarak ne hissettin gibi burada değişik şeyler yapabiliyorsun ve çok güzel animasyonlar gelmiş. Hop, bitti diyelim mesela, bunu ekleyelim. Burada dilediğiniz gibi bu değerler çıkıyor. Bu arada burada mesela yan tarafta kullandığımız hareket, ilaç, işte işitme, kalp, ruh sağlığı, solunum, yani burada bir sürü şey var. Kullanabileceğimiz sağlık verileri var. Bence bunlar güzel çalışıyor. Yani burada gerektiği gibi görebiliyorsunuz günlük, haftalık. Yani telefonda nasıl kullanılıyorsa aynı şekilde burada da gözüküyor bu arada. Bunlar günlük olarak tabii ki bunları bu arada benim Apple Watch Ultra'dan alıyor. Buradan alıyor bunların hepsini. Haliyle orada kullanıyoruz. Diğer bir özellik sahne yöneticisi. Şimdi sahne yöneticisini açtığımızda az önce açtığımız uygulamaya geri gelecek olursak mesela Safari'yi açtık. Bu burada duruyor. Safari'yi istediğimiz gibi konumlayıp istediğimiz yere taşıyabiliyoruz bu arada ve çok keyifli oluyor. Ki açtık. Mesela sağlık uygulamasını açtım. Mesela bu öne geldi. Hemen şöyle yapalım. Bunu küçültelim. Bak, bu genişlettiğinde çok güzel bir boyutlara sahip oluyor. Bu arada yani bu küçültüyorsun. Boyut ona göre küçülüyor. Yani çok şık oluyor bence. Mesela bunu buraya koyalım. Bu çok muazzam bir özellik olmayabilir. Fakat bunun kullanımı bence çok kaliteli olmuş. Bak sıkıntı orada. Bak nasıl oturtuyor yani ekranı. Tam ekran yapmak istedin zaten gitti. Küçültmek istedin küçültüyorsun ve şu köşe sanki bana Vision Pro'daki o tutup çekme olayını anımsattı. Muhtemelen orayla bir bağlantı gelecek gibi hissediyorum. Şurayı tutup şunu açtığımızda ha şimdi işte bu. Şu üstteki üç noktayı tutuyormuşuz bu arada. Mesela bunu buraya koyabiliyoruz. Dilediğimiz gibi bunları ölçeklendirebiliriz. Mesela bu burada dursun. Sen gel yavrum buraya, bu kadar büyü. Sen de burada dur. Sen de bu kadar büyü. İşte iki ekrana aynı anda iPad'de sahip olabiliyoruz. Bu bence güzel bir özellik olmuş ya. Ben bunu sevdim işin gerçeği.
Bunu da bu arada şöyle buradaki çoklu görev ve hareketlerde mesela bunu yapabiliyoruz. Yani sahne yöneticisi, yöneticisi split ve slide over var mesela. Bunları hani biraz da sağlı solu yapabiliyor ya da kapatabiliyoruz ama şu sahne yöneticisi kısmı bence gayet başarılı olmuş. Geri almak için sallıyorsun mesela. O konuda da bence güzel. Onlara da bakacağız. Benim hoşuma gitti bu görev. Hop bak en sonunda kaldığın yerden devam ediyor. Kapatıyorsun. Zaten indi. Nasıl buldunuz ama? Ya benim açıkçası çok hoşuma gitti. Ben gerçekten bunu beğendim. Yani kullanırım diye düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. Bakalım siz ne diyorsunuz? Burada sizin fikirler önemli. O zaman yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.